Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz ritmik saymalar. Öncelikle ikişer ikişer ritmik sayma ile başlıyoruz çocuklar. Evet, kalemimizi aldık. 2'den başlıyoruz ritmik saymamıza. Evet, iki parmağımızı çıkardık. Çünkü hep 2 ekleyerek gideceğiz çocuklar. 2'nin üzerine 2 ekliyorum. 2'den sonra 3, 4. 4'ün üzerine 2 ekliyorum. 5, 6. 6'nın üzerine 2 ekliyorum. 7, 8. 8'e 2 ekleyeceğim. 9, 10. 10'un üzerine 2 ekleyeceğim. 11, 12. 12'ye 2 ekliyorum. 13, 14. 14'e 2 ekliyoruz. 15, 16. 16'ya 2 ekliyorum. 17, 18. 18'e 2 ekliyorum. 19, 20. Çocuklar, ikişerli ritmik saymayı zihinden de yapabilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Devam edelim. Üçer üçer ritmik sayma ile devam ediyoruz çocuklar. Bu sefer üçer üçer sayıyoruz. Evet, parmaklarımızı görüyorsunuz. Üç parmağımızı çıkardık. Evet, kalemimizi alıyoruz. 3'ten devam edeceğiz çocuklar. Bu sefer hep 3 ekleyerek gidiyoruz. 3'ün üzerine ekleyelim. 3'ten sonra 4, 5, 6. 6'ya 3 ekliyoruz. 7, 8, 9. 9'a 3 ekliyorum. 10, 11, 12. 12'ye 3 ekliyoruz. 13, 14, 15. 15'e 3 ekliyorum. 16, 17, 18. 18'e 3 ekleyeceğim. 19, 20, 21. 21'e 3 ekliyorum. 22, 23, 24. 24'e 3 ekliyorum. 25, 26, 27. 27'ye 3 ekliyorum. 30. Çocuklar, yine aynı şekilde zihinden de yapabilirsiniz. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Devam ediyoruz çocuklar. Evet, sırada dörder dörder ritmik saymamız var. Dört parmağımızı çıkarıyoruz. Çünkü dörder dörder artırarak gidiyoruz çocuklar. Evet, kalemimi aldım. 4'ten başlayıp devam ettireceğim. Hep üzerine 4 ekleyeceğim çocuklar. Evet, 4'ten sonra sayalım. 5, 6, 7, 8. 8'e 4 ekleyelim. 9, 10, 11, 12.
12'ye 4 ekliyorum. 13, 14, 15, 16. 16'ya 4 ekliyorum. 17, 18, 19, 20. 20'ye 4 ekliyorum. 21, 22, 23, 24. 24'e 4 ekliyorum. 25, 26, 27, 28. 28'e 4 ekleyeceğim. 29, 30, 31, 32. 32'ye 4 ekliyorum. 33, 34, 35, 36. 36'ya 4 ekliyorum ve 40. Çocuklar yine aynı şekilde dörder ritmik saymaları zihinden yapabilirsiniz. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Devam ediyoruz çocuklar. Evet, sırada beşer beşer ritmik saymalarımız var. Bu sefer 5 parmaklarımızı çıkarıyoruz çocuklar. Hep 5 artırarak devam edeceğim. Evet, kalemimi alıyorum. 5'ten sonra devam ediyoruz. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Beşer ritmik saymalar bu şekilde çocuklar. Evet, etkinliklerimizle devam edelim. Evet, okuyalım etkinliği. Aşağıdaki ikişer ritmik saymalardan verilmeyen sayıları yazınız. Evet çocuklar, önemli noktası ikişer ikişer ritmik sayma yapacağız. Bakın bu önemli. Evet, sol tarafta da iki parmağımızı görüyorsunuz. Hep ikişer devam ettireceğiz. İkişer artırarak. Evet, sayımız 2. Ben de mavi kalemimi alayım. 2'nin üzerine hep 2 ekleyeceğim çocuklar. 2'ye 2 eklersem 3, 4. Evet, 4'e 2 ekledim 6. 6'ya 2 ekleyeceğim 7, 8. 8'e 2 eklersek 10, 12, 14, 16. Evet, alttaki ürün 17'den başlayacağım. Yine ikişer ikişer artırarak devam edeceğim. Bu sefer kırmızı kalemimi alıyorum. 17'nin üzerine 2 ekleyeceğiz çocuklar. 17'den sonra sayalım iki parmağımızı. 18, 19. Evet, 19'a 2 ekliyorum. 20, 21. 21'e 2 ekliyorum. 22, 23. Evet, 23 burada zaten yazılı. 23'e 2 ekleyeceğim. 24, 25. 25'e 2 ekliyoruz. 26, 27. 27'ye 2 ekliyorum. 28, 29.
29'a 2 ekliyorum. 30, 31. 31 yazılı. 31'e 2 ekliyoruz çocuklar. 32, 33. Evet. 33. Alttaki etkinliğimize devam edelim. Yeşil kalemimi alıyorum bu kez. Evet, 22 ama bir önceki sayıyı vermemiş çocuklar. Evet, burada da ikişer ritmik sayma var. Bir öncesinde 20 olmalı. Çünkü 2 eklediğimde, evet burayı düzenleyelim. 2 eklediğimizde çünkü 22 olacak. Evet, 22'ye 2 ekleyelim. 22'den sonra 23, 24. 24'e 2 ekliyoruz çocuklar. 25, 26. 26'ya 2 ekliyorum. 27, 28. 28 yazılı zaten. 28'e 2 ekliyorum. 29, 30. 30'a 2 ekliyorum. 32. 32 yazmışız. 32'ye 2 ekliyorum. 33, 34. 34'e 2 ekliyorum. 35, 36. Evet, bu şekilde devam ediyoruz çocuklar etkinliklerimizle. Evet, sorumuzu okuyalım. Aşağıda verilen sayılardan başlayarak sırasıyla geriye doğru ikişer ritmik sayarak boşlukları doldurunuz. Çocuklar önemli noktası geriye, geriye doğru sayacağız ve ikişer ikişer sayacağız. Evet, ben yine iki parmağımı çıkardım çocuklar. Geriye doğru bu kez ikişer ikişer gidiyoruz. 24'ten 2 geri gideceğim. Evet, mavi kalemimi alıyorum. 24'ten 2 geri gideceğim. 23, 22. Evet, 22'yi yazıyorum. 22'den 2 geri gidiyoruz çocuklar. 21, 20. 20'den 2 geri gideceğim. 19, 18. 18'den 2 geri gidiyorum. 17, 16. 16'dan 2 geri gidiyorum. 15, 14. 14'ten 2 geri daha gidiyorum. 13, 12. Evet, bu şekilde. Evet, alttaki etkinliğimizle devam ediyoruz. Kırmızı kalemimi alıyorum. 30'dan başlıyoruz. İkişer geri gidiyoruz çocuklar. Evet, kırmızı kalemimle yazacağım. Evet, 30'dan 2 geri gideceğim. 29, 28. Evet, 28 yazalım. 28'den 2 geri gidiyorum. 27, 26. 26'dan 2 geri gidiyorum. 25, 24. 24'ten 2 geri gidelim. 23, 22.
22'den 2 geri gidelim. 21, 20. 20'den 2 geri daha gidelim. 19, 18. Evet. Alttaki etkinliğimize devam edelim. Yeşil kalemimi alıyorum. Bu kez 19'dan ikişer geri devam ettireceğim. Evet, burayı bir temizleyelim. Evet arkadaşlar, 19'dan 2 geri gidiyorum. 18, 17. Evet, 17'den 2 geri gideceğim. 16, 15. 15'ten 2 geri gidiyorum. 14, 13. 13'ten 2 geri gidelim. 12, 11. 11'den 2 geri gidiyorum. 10, 9. 9'dan 2 geri gidelim. 8, 7. Evet, bu şekilde etkinliğimiz. Devam edelim. Evet, önce sorumuzu okuyalım çocuklar. Aşağıda verilen sayılardan başlayarak sırasıyla ileri doğru üçer ritmik sayarak boşlukları doldurunuz. Bu kez önemli yerini çiziyorum. İleri doğru, evet, arttırarak gideceğiz. İleri doğru gidiyoruz ve üçer üçer devam edeceğiz. Ritmik saymamız üçerli olacak. Evet, 6'dan ileri doğru gidiyorum. 3 ekleyeceğim çocuklar hep üzerine. 6'ya 3 eklersek 7, 8, 9. 9'a 3 ekleyelim. 10, 11, 12. 12'ye 3 ekliyoruz. 13, 14, 15. 15'e 3 ekleyelim. 16, 17, 18. 18'e 3 ekleyelim. 19, 20, 21. 21'e 3 ekliyorum. 22, 23, 24. Evet, bu şekilde 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Alttaki sorumuzu okuyalım. Aşağıda verilen sayılardan başlayarak sırasıyla geriye doğru üçer ritmik sayarak boşlukları doldurunuz. Evet çocuklar, bu kez geriye doğru, yani geri geri gideceğiz ve üçer üçer sayacağız. Üçer ritmik sayma yapıyoruz. 27'den 3 geri gidelim. 27'den sayalım. 26, 25, 24. Evet. 24'ten 3 geri gidiyorum. 23, 22, 21. 21'den 3 geri gidiyorum. 20, 19, 18. 18'den 3 geri gidelim. 17, 16, 15. 15'ten 3 geri gideceğim. 14, 13, 12.
12'den 3 geri gidiyorum. 11, 10, 9. Evet, bu şekilde ritmik saymamıza bakalım. 27, 24, 21, 18, 15, 12, 9. Bunları zihinden de yapabilirsiniz çocuklar. Devam edelim etkinliklerimizle. Evet, sorumuzu okuyalım. Aşağıda verilen sayılardan başlayarak sırasıyla ileri doğru dörder ritmik sayarak boşlukları doldurunuz. Evet çocuklar, önemli noktası ileri doğru. Kaçar kaçar sayıyoruz? Dörder ritmik sayıyoruz. Evet, 8'den başladım ve dörder ileri doğru ritmik sayma yapıyorum. 8'in üzerine 4 ekleyeceğim. Bakın sol tarafta 4 parmağım hazır. Evet, 8'e 4 ekliyorum. 9, 10, 11, 12. Evet, 12'ye 4 ekleyeceğim. 13, 14, 15, 16. 16'ya 4 ekliyorum. 17, 18, 19, 20. 20'ye 4 ekliyorum. 21, 22, 23, 24. 24'e 4 ekliyorum. 25, 26, 27, 28. 28'e 4 ekliyorum. 29, 30, 31, 32. Evet çocuklar, yine aynı şekilde zihinden de yapabiliriz. 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Alttaki etkinliğimize devam ediyoruz çocuklar. Sorumuzu okuyalım. Aşağıda verilen sayılardan başlayarak sırasıyla geriye doğru dörder ritmik sayarak boşlukları dolduralım. Evet, bu sefer geriye doğru çocuklar yıldız koyuyorum. Geri geri gideceğiz. Azaltarak gidiyoruz. Evet, 40'tan başlayacağım ve dörder geri gideceğim. Evet, 4 parmağım hazır yine sol tarafta. 40'tan geriye sayıyorum. 39, 38, 37, 36. 36'dan 4 geri gidiyorum. 35, 34, 33, 32. 32'den 4 geri gidiyorum. 31, 30, 29, 28. 28'den 4 geri gidiyorum. 27, 26, 25, 24. 24'ten 4 geri gidiyorum. 23, 22, 21, 20. 20'den 4 geri gideceğim. 19, 18, 17, 16. Evet çocuklar, kalemi takip ediyorsunuz, öyle değil mi? Evet, geri geri ritmik saymamız bu şekilde. Zihinden de yapabiliriz. 40'tan geriye sayacağım. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16.
Devam edelim etkinliklerimizle. Evet, sorumuzu okuyalım. Aşağıda verilen sayılardan başlayarak sırasıyla ileri doğru beşer ritmik sayarak boşlukları dolduralım. Evet çocuklar, önemli yeri yıldız atalım. Bu sefer ileri doğru artırarak devam edeceğiz. Kaçar kaçar, beşer beşer. Unutmayalım. Sayımız 55. 55'ten başlayacağım. Bakın 5 parmağım sol tarafta hazır. Hep 5 artırarak gideceğim. 55'ten sonra evet 5 tane de kalemim var. İsterseniz sayabilirsiniz. 55 burada. 55'ten sonra sayıyorum. 56, 57, 58, 59, 60. Evet. 55, 60, 65, 70, 75, 80. Alttaki etkinliğimle devam ediyorum. Aşağıda verilen sayılardan başlayarak sırasıyla geriye doğru beşer ritmik sayarak boşlukları doldurunuz. Evet, kalemimi alıyorum. Bu kez geriye doğru arkadaşlar, bakın önemli. Kaçar kaçar beşer beşer ritmik sayacağım. Yine sol tarafta 5 parmağım var. Evet, 35'ten geri geri gideceğim. 30, 25, 20, 15, 10. Evet, etkinliğimizle devam edelim. Sorumuzu okuyalım. Aşağıda verilen örnekleri yapalım. Evet, 62'den başlayarak, evet çocuklar 62'den başlayacağım. Hemen yazayım. 62'den başlıyoruz. Bakalım kaçar kaçar. Geriye ikişer ritmik sayarak. Bakın önemli, geriye sayacağız çocuklar. Kaçar kaçar, ikişer ikişer. Evet, geriye ritmik sayarak 46'ya kadar yazınız. Evet çocuklar, 62'den başladım. Geriye doğru sayıyorum. 62'den evet ikişer ikişer geri gideceğim. 60, 58, 56, 54, 52, 50, 48, 46. Evet, 46'ya kadar demişti. Ben de 46'ya kadar yazdım. Yandaki sorumla devam ediyorum çocuklar. 34'ten başlayarak bu kez ileri üçer ritmik sayarak 55'e kadar yazınız.
Evet çocuklar, kalemimi alıyorum. 34'ten başlıyorum. İleri doğru bakın bu sefer ileri artırarak gideceğiz. Evet, üçer üçer sayalım. Üçer diyor çünkü. Üçer üçer ritmik sayacağım. 34'e 3 ekleyeceğim. 37. 37'ye 3 ekledim. 40. 40'a 3 ekledim. 43. 43'e 3 ekledim. 46. 46'ya 3 eklersem 49. 49'a 3 ekledim. 52. 52'ye 3 ekledim. 55. Neden 55'e kadar yazdım? Çünkü soruda 55'e kadar yazınız diyordu.